Her şeyde mezar.
Çağan baksana bir. Şurası karşı deniz mi?
Evet.
Oo, deniz. Evet, çok güzel. Çok güzel. Evet, şöyle bir yürüyelim gel. Şu zeytine doğru yürüyelim. Evet, çam ağaçları. Zeytinlik. Şuradan yürüyelim babacığım. Bak burada keçiler dolaşmış.
Aa, odun.
Odun. Ama ne odun ama. Bu ne biliyor musun? Bu palmiye ağacıymış. Kesmişler. Yuvarlamışlar buraya. Zeytinliklere bak be. Deniz mükemmel.
Bu da kaplan kayasıymış, düşmüş.
Hava çok güzel. Kaplan kayası mı?
Hı.
Hadi gel şöyle yürüyelim gel. Şu patika yol var. Patika yoldan gidelim. Patika yoldan yürüyoruz. O ne?
Beyaz bir tane.
Keşfimiz devam ediyor.
Yani şeyler tuz mu?
Hı? Çok değişik bir şey değil mi?
Çok acayip.
Hadi patikaya doğru devam edelim patikaya. Bakayım bu patika nereye çıkacak?
Ama gerçekten çok merak.
Orada. Bak bak Çağan. Keçiler görüyor musun? Keçiler ne yapmış? Kaka yapmış.
Burada keçiler var mı?
Otlamaya gelmişler. Patikaya doğru devam ediyoruz. Bakalım bu patika bizi nereye çıkaracak?
Ne?
Devam devam. Çağan. Bu ne oğlum?
Hı. Mezarlık.
Ha? Bir dakika devam etsene. Devam et devam et. Bu ne oğlum? Ağaçların içerisinde.
Mezarlık. Ama
Bir saniye gitme. Oğlum bu ne lan?
şu mezar taşı çok korkunç görünüyor.
Ormanın. Hangisi?
Şu.
Bir saniye. Gitme.
Yakında gidelim mi?
Gitme dur. Evet. Güre'de gelin çamının altında yürüyüş yaparken bir mezarlıkla karşı karşıya geldik. Deniz çarşaf gibi ve burada bir bilinmezle karşılaştık. Allah'ım bu ne lan bu? Çan dur dur. Dur dur.
Abla yolumuzu kaybetmedik değil mi?
Yok da bu ne lan bu? Nasıl bir taş bu?
İnşallah annem bulur.
Çan bu nasıl bir mezar taşı ya? Baksana bir.
Şöyle minicik bile var. Hepsi birbirinden farklı mezar taşı.
Sen daha önce de hiç mezarlığa geldin mi babacığım? Ve aşağı doğru devam ediyor. Allah'ım. Çok korkunç. Geceleyin burada keşif için çıkmış olsaydık çadırımızdan böyle karşı karşıya geldiğimizde korkardık. Değil mi Çağan? Geceleyin çıktığını düşünsene. Bak.
Baba,
Hı. Evet.
önümüze bir tane bunun ruhu çıkıyor mu?
Gel gel, bu çok eski mezarlık Çağan bu.
Ne?
Çok eski bir mezarlık ama öyle böyle değil ya. Çok eski bir mezarlık. Allah'ım. Şu motiflere baksana bir. Çağan.
Eski Mısırlılar.
Oğlum bu ne lan bu? Şuna bak. Çağan gitme diyor. Babacığım gitme. Mezarlığın içine girme. Mezarlıktakileri incitme. Rahatsız etme. Benim dikkatimi ne çekti biliyor musun? Hep yaprak var. Yaprak motifleri var. Bak yaprak motifi var. Ve bazılarını da yeşile boyamışlar. Mesela şuradaki gibi. Yeşil yaprağı boyamışlar.
Baba bir şey sorabilir miyim?
Sor da ben bir fazla bilgim yok tabii ama burası çok eski bir mezarlığa benziyor babacığım. Sor.
Buradaki ölen adamları gömmüşler. Neden şuradaki gibi değil de böyle?
Neden böyle?
Şurada böyle büyük tabutlu gibi var ya.
Şunu mu diyorsun?
Evet. Neden?
Oo, belki o krallar olabilir Can.
Kral, kral yoktu ki o zaman.
Krallarının
Ya da özel biridir. Ya da çok zengindir.
aynen öyle bak. Ben de fikrim aslında gerisinde bu cümleleri düşecektim. Haklısın. Çok özel birisi veyahut çok zengin birisi, varlıklı birisi. Farklı biri ki belli ki.
Yani öyle istemiştir, böyle olabilir.
Evet. Şu an burada az sence
Yani neden isimleri yazmıyor adamları?
aslında yazıyordur da. Aa yazıyor.
Ne?
Baksana bir.
Bak bak. Getirdim dünya, getirdim bir oğlan dünyaya, sebep oldu su hastalığına. İsterdim ana ve kardeşlerim gelmediler yanıma. Kocama Süleyman kızı. Ana değişik bir şey lan. Nasıl yapmışlar değil mi ya? Böyle Türkçe de yazıyor. Genç yaşta. Vay. 1925. 1200'lere abo.
Kaç yaşında olabilir ben? Yani
Hı?
1925 sene.
Çoğunun yüzünde yazmıyor. Ama ve lakin evet, çok eski bir mezarlık. Çamlıklar içerisinde.
Acaba oradaki tabutun sahibi kimdir?
Evet. Alabildiğince çok büyük ve daha da bu kadar şu an görmüş olduğumuzdan bir iki kat daha büyük. Aşağılara doğru gidiyor. Yan tarafa doğru gidiyor. Evet, burası mezarlık. Çok eski bir mezarlık. Belli ki hiçbir yeni mezar yok.
Ha.
Biz hemen yavaş yavaş buradan tüyelim. Çan. Çan.
Eskiden insanların mezar taşlarında isimleri yazmıyor muydu?
Ya yazıyormuş da babacığım. İşte bazılarına yabancı yazılar da, yabancı derken hani eski yazılar da yazıyor, tamam mı? Hadi yavaş yavaş tüyelim buradan biz.
Ya bunda yazmıyor.
Tamam işte çoğunu yazmıyor babacığım. Silinmiş olabilir.
Neden yazmıyor?
Silinmiş olabilir babacığım. Ya biz geldiğimiz patika yoldan çıkalım. Ya. Evet. Gel. Güneş batmak üzere. Geldiğimiz yoldan yavaş yavaş patikadan gidelim babacığım. Sen önden git. Ben arkadan gideyim hadi. Hadi geç. Şu an bir daha da böyle keşif meşif iyi ama inşallah böyle bir şeylerle karşılaşmayız. Ah. Taşlara bakıyoruz derken görüyor musun? Çan, neyle karşı karşıya geldik? Bak bak. Taşları incelerken görüyor musun? Bak nelerle karşı karşıya geldik. Kim bilir daha nelerle karşılaşacağız. Evet. Bu videomuz da burada bitsin mi Çan?
Allah.
Ha?
Görüşürüz arkadaşlar.
Yoruldun mu? Çok yorucu değil mi? Şimdi daha yukarı çıkacağız.
Yarın burası Balıkesir Edremit Güre köyünün sırtı, gelin çamının olduğu kısım. Yarın burada Sarı Kız'ın da hayrı var. Sarı Kız, Kaz Dağları'na çıkıp da kaybolan kız.
Belki gelebiliriz.
Sarı Kız. Evet. Şu an Gelin Çamı mevkiine, Kavlaklar köyüne
Arkadaşlar görüşürüz.
geldik.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Bay bay.
Vallahi <laughs> ben çok beğendim babacığım. Çok değişik bir video oldu. Ve enteresan bir şeyle karşı karşıya geldik.
Baba bir şey annem nerede?
Anne yukarıda.